Şimdi bu cümlemizi Arapçaya çevirelim. Ev denize bakıyor ya da ev deniz manzaralı, bu manada kullanacağız. Şimdi burada be, ev, ev, e, beyt. Deniz, bahr. E, burada bir kalıbımız var. Atalle yutillu ala diye kullandığımız bir kalıbımız var. E, yutillu alel bahr. Denize karşı, denize manzaralı, denize bakan bu manaya gelen. Bunu kullanacağız. Şimdi hatta onu önce bir yazayım. Bu mazisi etalle, atalle, yutillu. Ala harfi ceriyle kullanılıyor. Her zaman ala harfi ceriyle kullanacağız bunu. Şimdi bunu cümlemizi toparlayalım. El beytu El beytu yutillu yutillu alel bahr. El beytu yutillu alel bahr. Ev denize bakıyor. Ev deniz manzaralı şeklinde çevirebiliyoruz.